Hepinize merhaba altınlarım, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oturduğum yerden çekebileceğim en eğlenceli videoyu çekeceğim sanırsam. En çok izlenen TikTok videolarımı bugün sizlerle birlikte izleyeceğiz. En çok dediğimde 100 bini aşkın izlenme alan TikTok videolarımı. Biliyorsunuz ki önceden TikTok fenomeniydim. Sonrasında tabii hesabım gitti. Yine yeni hesap açtım ama o yeni hesabımda da tabii ki de keşfete düşmeyi başardım. Ve güzelliğim ve aklım ve zihnim sayesinde. Bu arada bakın bugün gözlerimde lens yok. Çünkü geçen denize gittiğimde denize girerken lensleri çıkardıydım. Sonrasında markete gidecektik. Markete giderken takayım dedim. Havada rüzgarlıydı. Sen rüzgarlı havada lens takmaya çalışırsan, takmaya çalışırken direkt parmağından uçup gider lens. O yüzden şeffaf lens takıyorum şu an. Gözüm bozuk olduğu için lens kullanıyordum bu arada. Böyle daha tatlıyım. <laughs> Her neyse. O zaman hadi şimdi en çok izlenen TikTok videolarımı birlikte izlemeye başlayalım. Yorumlarınızı da aşağıda bekliyorum. En beğendiğiniz hangisi oldu? Yazın. Hadi geçelim. Hadi o zaman izlemeye başlayalım. Çok video yok yani sizi çok sıkmayacağım, merak etmeyin ama çok eğleneceksiniz. Yani ben eğleniyorum açıkçası TikTok çekerken de kendimi 100 defa izlerken de. Başlayalım.
Hadi başlayalım. Kim daha fazla televizyon izler?
Bu tanıma testiydi. Tuna ile birlikte yaptığımız.
Kim daha fazla para harcar? Kim daha fazla uyur? Kim daha güzel giyinir?
İstemsizce kafamızı kaydırıyorum ya.
Kim daha fazla spor yapar? Kim daha fazla yemek yer?
Bu böyle bir video. Onun dışında bu ne kadar izlenmişti? Bunu öylesine çekmiştim. Hani gerçekten öylesine çektiğim bir video. Bu arada kullanıcı adım Hayvan Perisi, takip edebilirsiniz TikTok'ta. Ama bunu gerçekten öylesine çekmiştim. Sürekli keşfetimde çıkıyordu bu ses, o yüzden çekmiştim. Ama büyük ihtimalle bu videolardan ben telif yiyeceğim şimdi. Bu seslerden ötürü ama inşallah yemem. Melda telif yemediği yorumlara yazın, beni savunun lütfen.
No, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no. I don't wanna meet you nowhere, no. I don't want none of your time, and no.
Orada Mila hamile, karnına bakın. Kocaman karnı. Evet, diğerine geçiyoruz.
Bam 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 diggity dang dang.
Bu da 150 bin izlendi.
Demek beni sevmiyorsun.
150 bin. Teşekkürler bebeğim. Bu videom da 100 bin izlendi. Şu ayıcıklı olan video. Bu da 150 bin falan izlendi. Bu da 50 bin izlenmiş. Bunu da öylesine çekmiştim.
Anlamam nedenini, üzmüşler bebeğimi ya.
Tam yüzüne dalmışken. Telif is coming. Bu videoyu da bir yerden görmüştüm. Şaka videosu. Tuna'da da deneyeyim dedim. Herkes Flash TV falan dedi ama bu videomda 50 bin like aldı. 500 bini geçip de izlendi.
Anladın değil mi? Ben tableti bıraktığımda eğer kafanla tutabilirsen hızlı bir şekilde seni istediğin zaman parka çıkaracağım. Tamam mı? Sayıyorum şimdi. 1, 2, 3.
Of abla ya.
Şimdi siz de diyeceksiniz abla Flash TV yorum yapmıyorum. Bunu da Mila ile çekmiştim.
Ne diyecektim unuttum ya.
50 bini geçip izlendi bu da.
Dur dilimin ucuna gelsin söyleyeyim.
Neydi ya? Unuttum ya. Dur dilimin ucuna gelsin söyleyeyim.
Dur dilimin ucuna gelsin söyleyeyim.
Bu videoyu da hani bunu da öylesine çektim ama emek vererek çektim. O da 200 bini geçkin bir izlenme almış şu şekilde. Ama çok eğlenceli oldu.
Sabahın erken saatlerinde uyandı, yüzünü yıkadı, makyajını yaptı ve hazırlandı. Dışarı çıkmak için her şey hazırdı ama o karantinada olduğunu unuttu. Aklına gelince balkona çıkıp kahvesini içip tekrar içeri girdi.
<laughs> Bu çok hoşuma gitmişti benim ya. Bu tarz videoları çok seviyorum. Bunu da şimdi açacağım videoyu da annemle gerçekten komiklik olsun ve öylesi olsun diye çektik. Hatta keşfete düştüğünü az önce en çok izlenen videolarımı indiriyordum telefona işte bu videoyu çekmek için. O zaman fark ettim. 550 bin mi ne izlenmiş bu da.
Bismillah. Estağfurullah. Euzubillah.
<laughs> Ay ama çok öldüm ben bu videoya. Bu da 50 bini geçik bir izlenme almış. Bu da çok izlenmedi.
Ben gidiyorum.
Ama çok hoşuma giden bir video.
Ben kalıyorum.
Bu tarz videolar çekmeyi gerçekten çok seviyorum. Bu açacağım videoda hani kendimden esinlenerek çekmiş olduğum bir videoydu. Yine keşfete düşeceğini düşünmüyordum. 250 bin izlendi. Buradaki yüz ifadelerime odaklanın lütfen. Ve bu ses benim acayip hoşuma gidiyor. Bu fısıldama sesi midir nedir? Bu sesle daha birçok video çekebilirim aslında. Çekeceğim de birazdan bu videoyu çektikten sonra TikTok'ta çekeceğim. O yüzden TikTok hayvan perisi bir ara değiştireceğim kullanıcı adımı ama değiştirmeden gelin takip edin. Bu videoyu da akım olduğu için çektim. Keşfete düşeceğini düşünerek çektim ve keşfete de düştü. 150 bin izlendi.
Yo.
Yok. Evet.
Evet.
Yok artık.
Belki.
Evet.
Evet. Yedim de geldim.
Yedim de geldim. Çok hoşuma gitti bu ses. Can Yüce yapmış bu akımı da. Şimdi size izleteceğim asıl video bomba bir video gerçekten. Annemle oturuyoruz. Annem dedik Melda dedi gel dedi şunu çekelim dedi. Anne dedim tamam hadi çekelim. Oturduk. Kahveyle ilgili, fincanla ilgili bir video. Videoyu çekiyoruz. Öyle bir fail yok. Çok tesadüfen denk geldi. Önce videonun sonra normalini çektik. Video fail oldu. Failini de açacağım. Normalini de açacağım şimdi. Sonra normalini çektik. İlk normalini attım. Sonra hadi failini de atayım dedim. Normalini attım da altına yazmıştı. Profilime girin, faili de profilimde falan. Sonra bir baktım. Beğeniler geliyor, yorumlar geliyor. Bir baktım video keşfete düştü. Video 5 gün oldu atalı. Hala keşfette. Ne kadar izlendi? 450 bin oldu. Normali de 120 bin falan izlendi. Ve 50 bin like geldi yine. Bu failiydi sanırım.
Nasıl alırsın kahveni?
E yapmışsın ya abla. Kız ben onu mu soruyor? Böyle mi alırsın? Böyle mi alırsın?
Orada fincan gidiyor. Bakın tekrar açıyorum.
Nasıl alırsın kahveni? E yapmışsın ya abla. Kız ben onu mu soruyor? Böyle mi alırsın?
Gitti. Tam bu balkonda çekildi o video ve fincan gidiyor.
Böyle mi alırsın?
Hani hiç beklemediğimiz anda oluyor. Annem kızmadı bana ama ben fincan takımını bozdum bir video uğruna. Bu da normali.
Nasıl alırsın kahveni? E yapmışsın ya abla.
Annem burada korkuyor.
Kız ben onu mu soruyor?
Bakın yüzüne dikkat edin.
Böyle mi alırsın?
Tekrar düşüreceğim diye.
Böyle mi alırsın?
Tekrar annemin yüzüne odaklanalım lütfen.
Ben onu mu soruyor?
Bakın.
Böyle mi alırsın?
<laughs>
Böyle mi alırsın?
Şimdi bir de bu var.
Hepinizden nefret ediyorum artık.
Bu da 50.000 falan izlendi.
Bizden ha, bizden. Evet sizden.
Evet, sizden, hepinizden.
Hepinizden. Belanı versin hani büyüttüm.
Onun dışında <clears throat> Mila yeni doğum yapmıştı. Yavrularını odadan yaptığımız çadıra taşırken çok hoşuma gitti, tamam mı? Böyle poposu arkaya kalkıyor, kendisi kıvırta kıvırta kafasını öne uzata uzata yürüyor yavrusunu taşırken. Ben de bunu videoya çektim. Beklenmedik bir şekilde 750.000 izlendi ve 50.000 like aldı bu videoda. Benim 50.000 like'da takıntım var galiba. Doyamam bakmalara. Şimdi birazcık durduralım, telif yemeyelim. Her şeyimsin, sığdıramam sayfalara, yaz yaz, kalemim tükenir. Bu videoda 700.000 izlendi. Hiç beklemiyordum. Onun dışında şu var. <laughs> Bu çok tatlış.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi, oturdum karşısına.
Bu videoyu gerçekten çok seviyorum. Sonra Tuna ile şöyle bir video çektim.
O bir ergen. Duygularını kontrol etmekte zorluk çekiyor.
Bu da 100.000'i geçik izlendi. Ama çok like almadı. Telif. Ama telifi örürler. <laughs> Bu şekilde yani. Bir de bu var. Bu videoda beklemediğim bir şekilde 17.000 like aldı.
Anlıyor musun? Ayrılıyorum senden. Terk ediyorum seni. Bye bye.
Son sözün bu mu?
Herkese günaydın. Sana good morning canım. You understand me? Haydi.
Burada sanırım şu sonda annemin kamerayı çevirip bakmasından dolayısıyla keşfete düştü. Bu şekilde TikTok'ta gerçekten her gün videolar çekiyorum ve eğlenceli içerikler üretmeye dikkat ediyorum. Bir saniye, normal kameraya geçelim hadi. Ve eğlenceli içerikler üretmeye çalışıyorum. Her gün gibi de video çekiyorum. O yüzden sizi TikTok'ta beni takip ederken görmeyi çok isterim. Ve videolarımın yorumlarını da görmeyi çok isterim. Ondan dolayısıyla hem YouTube'dan bana abone olup şu an bu videoyu beğenirseniz de çok sevinirim. Aynı zamanda arkadaşlarınıza da kanalımı önerebilirsiniz. 2500 abone olmamız az kaldı. 10.000 olursak, hani en kısa sürede 10.000 olursak gerisinin geleceğini düşünüyorum ben. Daha güzel içerikler üreteceğime inanıyorum sizleri mutlu etmek için. Çekmemi istediğiniz içerikleri de yorumlara yazın. Abone olun, beğenin, bildirimleri de açın. Instagram adresim de zaten videoda çıktı. Beni takip ederseniz çok sevinirim.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öpüyorum hepinizi. Hoşçakalın.